Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Antalya İsabet Okullarından matematik öğretmeni Ragıp Şirin. Bugün konu olarak sizle komşu, tümler, bütünler, ters açılara örnekler çözeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk örneğimiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir şekil verilmiş. Buradaki açılar verilmiş. EBD açısına komşu 3 tane açı çizmiş. E, B ve D açısına komşu 3 tane açı. Bizim açımız burası. Buraya çizebileceğimiz 3 tane açı yazalım. Örneğin burası bu açımıza gördüğünüz gibi komşu bir açı arkadaşlar. Yani D, B ve C açısı bu açımıza komşu bir açı. Bu açılarımızdan birisi olsun. Diğer bir açı örneğin şurası F, B, E açısı gördüğünüz gibi bu da bu açımıza komşu bir açı veya direkt şurayı komple alabiliriz arkadaşlar. Yani E, B, A açısı, E, B ve A açısı da bu açıya komşu açı olarak arkadaşlar çizebiliriz. Gelelim diğer sorulara. Aşağıda verilen açıların tümlerini yazınız. Arkadaşlar tümler açı ne demekti? Birbirinin toplamları 90 dereceyi veren açılara biz tümler açılar diyorduk. Şimdi 24 derecenin tümleri kaç olabilir ona bakıyoruz. 24'ü 90'dan çıkardığımız takdirde biz 24'ün tümler açısını bulacağız arkadaşlar. 90'dan 24'ü çıkarırsak 66 derece buluruz arkadaşlar. 24 derecenin tümleri 66 derece. 33 derecenin tümleri peki kaç oluyor arkadaşlar? Yine 90'dan 33'ü çıkarır isek eğer 60, 50, pardon 60 değil 57 derece olarak arkadaşlar bulacağız. 75 derecenin tümleri kaçtır? 90'dan 75'i çıkardığımız takdirde bu açının tümlerinde 15 derece olarak arkadaşlar bulacağız. D şıkkında yine 45 derece var. 90'dan 45 dereceyi çıkardığımızda yine 45 derece olarak bu açının da tümlerinin 45 derece olduğunu bulacağız. E seçeneğimizde 85 derece, 90'dan 85 çıkardığımızda 5 derecelik bir açı buluyoruz. 90'dan 64'ü çıkarttığımızda 26 derecelik bir açı buluyoruz. 90'dan 8 dereceyi çıkarttığımızda 82 derecelik bir açı buluyoruz. 90'dan 12 dereceyi çıkarttığımızda arkadaşlar 78 derece olarak buluyoruz tümler açıları. Diğer bir sorumuz, aşağıda verilen açıların bütünlerini yazınız arkadaşlar. Bütünler açı neydi? Birbirinin toplamı, birbirlerine toplamı 180 derece olan açılara biz bütünler açı diyorduk. Burada 45 derecenin bütünler açısını bulabilmek için arkadaşlar 180'den bizim 45'i çıkartmamız gerekiyor. 180'den de 45'i çıkarır isek eğer 135 derece olarak bu açının bütünlerini buluruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 180'den 120 dereceyi çıkarttığımda 60 derece olarak bu açının bütünlerini buluyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. C şıkkında 180'den 24'ü çıkartıyorum ve 156 derece olarak buluyorum arkadaşlar. 180'den 154 dereceyi çıkarttığım takdirde 26 derece olarak arkadaşlar bu açının bütünlerini buluyorum. E şıkkına geldiğimizde yine 180'den 125'i bu sefer çıkartıyorum ve 55 derece olarak buluyorum arkadaşlar. V şıkkında yine 180'den aynı şey, hepsi aynı şekilde devam ediyor. Tümlerde 90'dan çıkarıyoruz. Bütünlerde 180'den çıkararak devam ediyoruz. 180'den 78 dereceyi çıkarttığımızda 102 derece olarak bütünlerini buluruz. 180'den 147'yi çıkarttığımızda 33 derece olarak buluruz. 180'den 8 dereceyi çıkarttığımızda ise arkadaşlar 172 derece olarak biz bu açının bütünler açısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir konu. Tamamen yapmanız gereken tümlerin 90 derece, bütünlerin de 180 derece olduğunu bilmeniz. Başka bir şey, fazla bir bilgi bilmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şekil verilmiş. MGCD kaç derecedir diyor arkadaşlar. GCD açısını biz bulalım. CGD açısı olarak yazılması lazımdı. CGD yani bize şurayı soruyor arkadaşlar. Bize bu açıyı soruyor. Ters açıları şimdi anımsamamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir ters açı mevcut. 48 ise burası da aynı şekilde 48 derecedir. Burası 54 ise burası ters açı olduğu için aynı şekilde burası da 54 derecedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bir doğrusal. O yüzden 48 derece artı soru işareti artı 54 derecenin arkadaşlar 180 dereceye eşit olması lazım. 48 ile 54'ü topladığımız takdirde 102 derece artı soru işareti eşittir 180 derece. 102'ye karşı attığımızda soru işaretinin 78 derece olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Diğer bir örnek. Bir açının bütünlerinin ölçüsü bu açının ölçüsünün 3 katından 20 fazlaymış. Biz öncelikle açıyı yazalım. Açıya x diyelim arkadaşlar. Açıyı bilmediğimiz için. Bütünleri neymiş? 3 katından 20 fazla. 3x artı 20 mi fazla? Şimdi bütünler açı neydi? Birbirinin toplamı 180 olan iki açıydı. Şimdi biz bu iki açıyı toplar isek x burada, 3x de burada, 4x artı 20 derece arkadaşlar kaçmış? Bütünler oldukları için bunlar 180 dereceymiş. 20 dereceyi karşıya atar isek 4x eşittir 180 eksi 20, yani 4x eşittir 160 derece arkadaşlar. O zaman burada x'imiz kaç derece olur? X eşittir 40 derece olur. Buna göre bu açı kaç derecedir diye sormuş zaten bize. Yani bize zaten x'i sormuş arkadaşlar. X de 40 derece. Bir açının ölçüsü tümlerinin ölçüsünün 3 katından 30 fazladır. Yine açıyı şöyle yazalım arkadaşlar. Açı burası x. Tümlerinin ölçüsünün 3 katından 30 fazlaymış. Bu tümleri artık bu açının tümleri olsun. Ya da biz açıya 3x artı 30 diyelim. Tümlerine de ne diyeceğiz? X. Tümlerinin 3 katından 30 fazla gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ona göre bu açının bütünlerinin ölçüsü. Arkadaşlar öncelikle biz bu açı x burada kaç onu bulmak için. Tümler iki açının toplamı 90 derece olduğunu biliyoruz. 3x burada, x de burada. 4x artı 30 eşittir 90. 30'u karşıya atar isek 4x eşittir 90 eksi 30 olacak 60. X eşittir 15 derece arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. X'imiz 15 dereceymiş. Yani bizim açımız 3x artı 30 idi. Biz x'i 15 olarak bulduk. Hemen yazıyorum. 3 çarpı 15 artı 30 yani 45 artı 30'dan bizim açımız aslında 75 dereceymiş arkadaşlar. Bize şimdi neyi soruyor? 75 derecenin bütünlerini soruyor arkadaşlar. 75 derecenin de bütünler açısı da 180'den 75'i çıkarırsak 105 derece olarak arkadaşlar buluruz. Yandaki şekilde A, B ve C noktaları doğrusaldır. BE ışını BD'ye dikmiş arkadaşlar. Şu diktir işareti. Dikse o zaman burada zaten açı kaç derece oluyor? Dik açımız 90 derece arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası doğrusal. Yani soru işareti artı 90 derece artı 39 derecenin kaça eşit olması lazım arkadaşlar? 180 dereceye eşit olması lazım. Soru işareti artı 90 ile 39 eğer toplar isek 129 derece eşittir 180 derece. Soru işareti eşittir. 129'u karşıya atıyorum. 180 derece eksi 129 derece, yani bizim soru işaretimiz arkadaşlar 51 derece imiş. Şimdi burada soru dümdüz arkadaşlar. Sadece x soruyor bize. Burada x'i nasıl bulabiliriz? Bizim burada hatırlamamız gereken konu ters açılar konusu arkadaşlar. Bu 75 derece ile 3x artı 6 ters açı. Ters açılar birbirine eşit idi. Yani 75 derece eşittir 3x artı 6 arkadaşlar. Bu 6'yı buraya atarsak 75 eksi 6 eşittir 3x, 69 eşittir 3x oluyor. Her tarafı 3'e böleriz. 69'u 3'e böldüğümüz takdirde 23 eşittir x'miş arkadaşlar. Biz x sayımızı 23 olarak buluyoruz. Evet, iki sorumuz var şimdi burada. KLN ile NLM tümler arkadaşlar. Şurası ile şurası tümler açılarmış. Tümler açılar neydi arkadaşlar? Toplamları 90, yani bu açı ile şu açının toplamı 90 olması lazım. Bize burayı soruyor. Yani 20 artı soru işareti eşittir 90 olacak arkadaşlar. 20'yi ben karşıya atarsam soru işareti eşittir 70 derece olur arkadaşlar. Diğer bir soruda OD ışını OC ışınına dikmiş arkadaşlar. Yani dikse burası, yani dik açı 90 derece arkadaşlar. AOB noktaları doğrusal. Burası doğrusalsa AOD'yi soruyor arkadaşlar. Şurayı soru işaretini soruyor. Burası doğrusal olduğu için soru işareti artı 90 artı 52 eşittir 180 olması lazım arkadaşlar. Soru işareti artı 142 eşittir 180. Buradan soru işareti eşittir 180'den 142'yi çıkarırsak 38 derece bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi yanda verilen açılar tümleri ile eşleştirildiğinde hangi açı boşta kalır? Tümler neydi? Birbirinin toplamı 90 derece olan iki açıydı arkadaşlar. 24 ile toplamı 90 derece olan açıya bakıyoruz. Yani biz 90'dan 24'ü eğer çıkarırsak tümler açısını buluruz arkadaşlar. 24'ü 90'dan çıkarttığımızda kaç olarak buluyoruz? 66 olarak buluyoruz arkadaşlar. 28'i 90'dan çıkarttığımızda 62 ile eşleştiriyoruz. 32'yi 90'dan çıkarttığımızda 58 ile eşleştiriyoruz. 34'ü 90'dan çıkarttığımızda da 56 ile eşleştiriyoruz. Hangisi boşta kalır demiş. 54 açısı boşta kalır arkadaşlar. Evet, bir şekil verilmiş. COB ile AOD doğrusaldır denmiş arkadaşlar. Bize FOD'yi soruyor. FOD yani burayı soruyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada hatırlamamız gereken yine arkadaşlar gördüğünüz gibi şurası ile şurası düz. Şurası ile şurası düz arkadaşlar. Burada bir ters açı mevcut. Yani şurası ile şurası birbirine eşit arkadaşlar. Burası 86 eşittir. Buradaki açı ne? 24 artı soru işareti arkadaşlar. 24 dereceyi ben karşıya yolladığım takdirde 62 derece eşittir soru işareti olarak buluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruyu şimdi sizlerle beraber çözdük. Siz de kendiniz ayrıyeten soru çözdüğünüzde bu konunun kolay ve tatlı bir konu olduğunu göreceksiniz. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.